İzmir Belediyesi sizde CHP'li. Belediye depremzedelerle ilgili neler yapacak? Bir planlamanız var mı? Bir strateji yol haritası belirlediniz mi? Neler, evet, neler yapılacak orada?
Bugün geldiğimiz nokta şu, ben şöyle bir özet vereyim size izin verirseniz. 172 hanenin bulunduğu binalar çöktü. 356 hanenin de bulunduğu apartman oturulamayacak durumda. Yani toplam 528 hane kendi evlerine yerleşme imkanları yok bunların.
Evet.
Büyükşehir Belediye Başkanımıza söyledim. Bu 528 hanenin her birisine tek tek konut bulacaksınız. Bir kısım İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin konutları var. Bu yanlış hatırlamıyorsam sayı 130 civarında buraya yerleştirilecekler. 528'in geriye kalan kısmını da İzmir'de kiralık yer bulacaklar ve birer yıl süreyle bunların kiralarının tamamı Büyükşehir Belediyesi tarafından karşılanacak. Bu yetmiyor. Ayrıca bunlara yeni yer bulunduğunda bunların buzdolabı, çamaşır makinesi gibi bütün ihtiyaçları da karşılanacak. Bu konuda Büyükşehir Belediye Başkanımız kamuoyuna bir açıklama yapacak. Dolayısıyla hiç kimse kendisini aç ve açıkta ve yalnız hissetmeyecek. 528 hanenin hem bir yıllık kiraları ödenecek, hem buzdolabı, çamaşır makinesi, bütün bunların hepsi sağlanacak. Bu konuda kararlı Büyükşehir Belediye Başkanımız.